Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. 26. dersten herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Sizleri selamların en güzeliyle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Arkadaşlar, bugünkü dersimize geçmeden önce şöyle söyleyeyim. Dersi çektiğim anda çok yoğun bir kar yağışı var. Arka planda sizler de görüyorsunuz. Hamdolsun böyle bir görüntüye şahit olmak çok güzel bir nimet arkadaşlar. Yani şu an arka planda göründüğü gibi güzel bir görüntü var. Dersi size böyle bir atmosfer içinde çekiyorum. Bugünkü dersimizin konu başlığı kıyamet alametleri var mı? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a atfedilen bazı rivayetlere dayanarak kıyamet alametlerinden söz edilmekte arkadaşlar. Biz bu alametlere baktığımızda bu bahsedilen kıyamet alametlerinin Kur'an'dan onay almadığını rahatlıkla görüyoruz arkadaşlar. Çünkü Peygamberimiz Hakka suresi 44 ve 47. ayetlere rağmen Kur'an'a aykırı konuşamazdı. Hakka suresi 44 ve 47. ayetlerde Rabbimiz Peygamberimize hitafen şöyle söylüyor. Kur'an'a aykırı konuşamayacağını ultimatom içerikli bu ayetlerle bildiriyor arkadaşlar. Ve diyor ki Rabbimiz, o elçi bize atfen bazı sözler uydurmuş olsaydı, bu nedenle onu önce güçlü bir şekilde yakalardık, sonra da şah damarını keserdik. Hiçbiriniz buna engel de olamazdınız. Bakın arkadaşlar, Peygamberimizin Kur'an'a aykırı söz söyleyemeyeceğinin delili bu ayet grubudur. Hakka suresi 44 ve 47. ayetlerin olduğu ayet grubudur arkadaşlar. Yani Peygamberimiz vahye aykırı söz söyleyemez arkadaşlar. Bu yüzden de kıyamet alametleriyle ilgili Peygamberimize atfedilen bu rivayetler çok da sıhhatli gözükmüyor arkadaşlar. Çünkü Cenab-ı Allah Kur'an'da onlarca ayette kıyametin ansızın geleceğini bizlere söylüyor. Kıyametin saatini peygamber de dahil kendisinden başka, yani Cenab-ı Allah'tan başka hiç kimsenin bilemeyeceğini yine onlarca ayette bize bildiriyor arkadaşlar Rabbimiz. Bir de şöyle düşünmek gerek. Eğer kıyamet ansızın gelecekse, ansızın gelecek olan bir şeyin alametlerinden bahsetmek mümkün olabilir mi? Veya alametleri olan bir şeyin, yani işaretleri olan bir şeyin ansızın gelmesinden söz edilebilir mi arkadaşlar? Bu konuyu ayetler üzerinden bir irdelemeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi kıyametin saatini sadece Yüce Allah bilir dedik. Bir defa arkadaşlar şunu da hatırlatayım. Şimdi alamet gaybla ilgili bir meseledir. Yani bilinmeyen, bilinemeyen bir konuyla ilgilidir. Zaten kıyametin saati bilinmiyorsa kıyamet, yani o Kur'an'da da bahsettiği gibi es-saat kelimesi saat, son saat olarak ifade edilir. Yani kıyamet bilinmiyorsa bu bir gayb meselesidir arkadaşlar. Ve Peygamberimizin de gaybı bilemeyeceğine dair, bilmediğine dair onlarca ayet var Kur'an'da. Peygamberimiz ayetlerde diyor ki Mekkeli müşriklere ben gaybı bilemem diyor birçok ayette arkadaşlar. Şimdi <clears throat> bu hadisten birkaç tane örnek verelim Peygamberimize nispet edilen hadislerden. Diyanet İşleri Başkanlığı yayınlarının Hadislerle İslam kitabından sayfa 398'de birkaç tane kıyamet alameti sayılmış. Bunlar arkadaşlar ileriye dönük gayıpla ilgili konular. Bunları Peygamberimizin bilmesi mümkün değil. Kur'an'ın bize göstermiş olduğu yol bu şekilde arkadaşlar. Şimdi Müslim'de geçen bir hadiste şöyle diyor. Siz şu 10 alameti görmedikçe kıyamet kopmayacaktır demiş Peygamberimiz ve bu 10 alameti saymış. Duman, Deccal, Dabbe, güneşin batıdan doğması, Meryem oğlu İsa'nın yeryüzüne inmesi, Yecüc ve Mecüc doğuda, batıda ve Arap Yarımadası'nda olmak üzere üç büyük çökmenin yaşanması ve son olarak Yemen'den çıkıp insanları haşrolacakları yere sürecek bir ateş. Bakın arkadaşlar, Peygamberimiz gelecekle ilgili bize haber vermiş oluyor. Bu zaten mümkün değil. Çünkü gaybı bilemeyeceğine dair onlarca ayet var Kur'an'da. Gaybı sadece Allah bilir arkadaşlar. Ve Buhari'de geçen bir Yine <clears throat> rivayette Ebu Hureyre nakletmiş bunu. İlim kaybolmadıkça, depremler çoğalmadıkça, zaman kısalmadıkça, karışıklıklar ortaya çıkmadıkça, herç yani cinayetler artmadıkça ve elinizde mal çoğalıp taşmadıkça kıyamet kopmaz diyor bu rivayetlerde arkadaşlar. Bir de şöyle bir rivayet de var. Yine Müslim'de geçiyormuş bu rivayet. Müslim'in Fedailus Sahabe bölümünde. Ebu Zübeyir'in naklettiğine göre Cabir bin Abdullah Hazreti Peygamber'i vefat etmeden bir ay önce şöyle söylerken işitmiştir. Siz bana kıyameti soruyorsunuz. Onun bilgisi sadece Allah katındadır. Bakın, bakın bu rivayeti Peygamberimiz söylemiş olabilir. Biz bu rivayeti sorgulamayız. Çünkü neden? Diyor ki kıyametin bilgisi sadece Allah katındadır diyor. Ve kıyametin saatini Yüce Allah'ın bildiğine dair onlarca ayet var. Kur'an'la birebir örtüşen bir hadis. Bunu neden sorgulayalım ki? Bunu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam pekala söylemiş olabilir arkadaşlar. Ve yine kıyamet alametiyle ilgili Müslim'de geçen bir hadiste de şöyle söylüyormuş Peygamberimiz: şehadet parmağıyla orta parmağını birleştirip ben ve kıyamet şu ikisi gibi yakın gönderildim diyormuş. Yani aslında bu ne demek biliyor musunuz? Kıyametin alameti artık benim gelmemle açığa çıkmıştır demek. Kur'an'ın indirilmesiyle açığa çıkmıştır demek arkadaşlar. Şimdi ayetlere bakalım. Kıyametin saatini sadece Rabbimizin bileceğine dair bazı ayetleri burada zikretmeye çalışacağım sizlere. Hepsini almadım ayetlerin. Çünkü konu uzamasın, dersin süresi uzamasın arkadaşlar. <coughs> Pardon. Araf suresi 187. ayette diyor ki, sana kıyametin ne zaman gelip çatacağını soruyorlar. De ki, onun bilgisi sadece Rabbimin katındadır. Onun zamanını ondan başkası ortaya koyamaz. Yine Necm suresi 57 ve 58. ayetlerde yaklaşmakta olan kıyamet yaklaştı. Onun zamanını Allah'tan başka kimse açığa çıkaramaz diyor Rabbimiz. Naziyat suresi 42, 43 ve 44. ayetlere bakalım. Kıyamet ne zaman gelip çatacak diye sana soruyorlar. Sen onun hakkında ne söyleyebilirsin ki? Onun hakkındaki nihai bilgi Rabbine aittir. Ahzab suresi 63. ayete bakalım. İnsanlar senden kıyametin ne zaman kopacağını soruyorlar. De ki, Bunun bilgisi yalnızca Allah katındadır. Nereden bileceksin? Belki de kıyamet yakında olacak. Bakın, kıyametin ne zaman kopacağıyla ilgili bilgi sadece Rabbinin katındadır diyor Allahu Teala. Enbiya suresi 109. ayette diyor ki, bunu peygamberimize söyletiyor. De ki, size vaat olunan şey yakın mı, uzak mı bilmiyorum. Bakın bu Enbiya suresindeki 109. ayete göre peygamberimiz kıyametin yani yakın mı uzak mı olduğunu bile bilmediğini bizlere söylüyor arkadaşlar. Yani nasıl kıyamet alametlerinden bahsedebilir ki? Yine Lokman suresi 34. ayete bakalım. Kıyamet saati hakkında bilgi yalnız Allah'ın katındadır. Hiç kimse yarın ne edeceğini bilemez. Hiç kimse nerede öleceğini bilemez. Ama Allah her şeyi bilir, her şeyden haberdardır diyor. Bu ayeti kerimeler bize kıyametin saatini Peygamberimiz de dahil Allah'tan başka hiç kimsenin bilemeyeceğini ortaya koyuyor arkadaşlar. Ve yine birçok ayette Rabbimiz bizlere kıyametin ansızın geleceğinden bahsediyor. Ansızın, bakın. Zaten ansızın gelecek olan bir şeyin alameti olmaz arkadaşlar. Bu düşündüğümüz zaman çok mantıklı gözükmüyor. Şimdi kıyametin ansızın geleceğiyle ilgili Araf suresi 187-188. ayetlere tekrar bir bakalım. Diyor ki Rabbimiz, sana kıyametin ne zaman gelip çatacağını soruyorlar. De ki onun bilgisi sadece Rabbimin katındadır. Onun zamanını ondan başkası açığa çıkaramaz. O olay bütün ağırlığını göklerde ve yerde hissettirecektir. Bakın bu kıyametin gerçekleşme anı. Yani zaten ağırlığını göklerde ve yerde hissettirdiğinde kıyamet artık kopmaya başlamıştır demek. Kıyamet size ansızın gelecektir. Sanki sen onu biliyormuşsun gibi sana soruyorlar. Bunu peygamberimize söylüyor bakın. Sanki sen onu biliyormuşsun gibi sana soruyorlar. De ki onun bilgisi yalnızca Allah katındadır fakat insanlardan çoğu bilmez. Enbiya suresi 140. ayette Rabbimiz diyor ki, bilakis onlara kıyamet ansızın gelecek ve onları şaşkına çevirecek. Bakın, ansızın gelecekmiş kıyamet ve insanları şaşkına çevirecekmiş. Şimdi alameti olan bir şey geldiği vakit insan şaşırmaz ki zaten. Artık onu ne geri çevirebilecekler ne de kendilerine süre verilecektir. Hac suresi 55. ayete bakalım. İnkar edenler kıyamet kendilerine ansızın gelinceye veya sonu olmayan günün azabı kendilerini yakıncaya kadar Kur'an hakkında hep şüphe içinde kalacaklardır diyor.
Yine <clears throat> başka bir ayette Şuara suresi 201 ve 202. ayetlerde Rabbimiz şöyle buyuruyor, şöyle bildiriyor bizlere. Hiç farkına varmadan kendilerine ansızın gelecek acıklı azabı görünceye kadar ona iman etmezler. Bakın, hiç farkına varmadan kendilerinde ansızın gelecek azabı. Farkına bile varamayacağımızı söylüyor. Ankebut suresi 53. ayet. Senden azabı acele getirmeni istiyorlar. Önceden belirlenmiş bir vade olmasaydı azap onlara elbette gelip çatmıştı. Onlar farkında değilken o azap ansızın kendilerine gelecektir. Yasin suresi 48 ve 49. ayetlere bakalım. Doğruysanız kıyamet ne zamanmış derler. Birbirleriyle çekişip dururken kendilerini ansızın yakalayacak korkunç bir sesten başka bir şey beklemiyorlar. Zuhruf suresi 66. Onlar farkında değillerken kıyametin kendilerine ansızın gelmesinden başka bir şey mi bekliyorlar? Muhammed suresi 18. ayete bakalım. Bu ayet üzerinde de konuşacağız birazdan. Muhammed suresi 18. Onlar kıyametin ansızın kendilerine gelmesinden başka ne bekliyorlar ki? Elbette onun alametleri gelmiştir. Elbette onun alametleri geldi, gelmiştir. Kendilerine gelip çatınca gerçeği hatırlamaları neye yarar? Bakın, şu kadar ayette kıyametin ansızın geleceğinden bahsediyor Rabbimiz arkadaşlar ve kendisinden başka hiç kimsenin kıyametin saatini de bilemeyeceğini yine bizlere bildiriyor arkadaşlar. Şimdi <clears throat> burada kıyamet alametlerine çıkarım yapabilmek için az önce zikrettiğimiz Muhammed Suresi 18. ayeti delil gösterecek olanlar olabilir arkadaşlar. Bu Kıyamet Suresi 18. ayet elbette onun alametleri gelmiştir ayeti. Kıyamet alametlerine peygamberimize nispet edilen rivayetleri haklı göstermek için bir delil teşkil etmez arkadaşlar. <clears throat> Çünkü neden? Burada elbette onun alametleri gelmiştir diye söylenen Muhammed Suresi 18. ayette arkadaşlar geçmiş zaman kipi kullanılıyor. Yani elbette onun alametleri gelecektir demiyor. Gelmiştir diyor. Geldi diyor onun alametleri. Yani bu da ne anlama geliyor arkadaşlar? Yani Muhammed Suresi <clears throat> pardon Yani Muhammed Suresi 18. ayetteki maksat Hazreti Peygamber'in son peygamber oluşu ve Kur'an'ın da son kitap olmasıyla ilgilidir. Yani Kur'an'ın indirilmesiyle Hazreti Peygamber'in son peygamber olmasıyla kıyamet alametleri artık gelmiştir. Bundan sonra kıyametin ansızın geleceğini bekleyin diyor aslında bize bu ayet arkadaşlar. Ki kaldı ki biraz önce yine Peygamberimizden <clears throat> Hadislerle İslam kitabında okuduğum rivayette Peygamberimiz kendisine sorulan bir soruya iki parmağını birleştirerek benim gönderilmemle kıyamet birbirine şu iki parmak kadar yakındır diyor. Yani artık bunu bekleyin diyor arkadaşlar. Yani bu hadisten çıkarılacak sonuç aslında şu olsa gerek. <clears throat> Hazreti Peygamber'in gönderilmesiyle Cenab-ı Allah İslam'ı tamamlamıştır. Zaten bunu Maide suresi 3. ayette de İslam'ı tamamladığını bizlere bildiriyor. Ve artık kıyametin ansızın gelmesi beklenecektir. Dolayısıyla Muhammed Suresi 18. ayetteki alametler Kur'an ve Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'dır arkadaşlar. Eğer bu Muhammed Suresi 18. ayet kıyamet alametlerine işaret ediyor olsaydı bu ayetin geçmiş zaman kipiyle değil, gelecek zaman kipiyle elbette onun alametleri gelecektir şeklinde olması beklenirdi arkadaşlar. Zaten Kur'an'da kıyametin ansızın geleceğine dair o kadar ayet varken kıyametin saatini Cenab-ı Allah'tan başka peygamber de dahil hiç kimsenin bilemeyeceğine dair o kadar ayet varken kıyamet alametlerinden bahsediyor olmak biraz akla ve mantığa uygun gözükmemektedir arkadaşlar. Bizim ayetlerden anladıklarımız bunlardır. Elbette ki en doğrusunu Cenab-ı Allah bilir. Rabbim hepinizden razı olsun arkadaşlar. Rabbim bizleri vahyi anlayanlardan, yaşayanlardan ve yaşatanlardan eylesin. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.